Rahmetullahi ve berekatühü. Kıymetli kardeşlerim, Abdülkadir Geylani Hazretlerinin Adab isimli kitabını okuyorduk. Siz kıymetli kardeşlerimize tekrar devam edelim. Güç kuvvetten devam ediyoruz. Sonlara yaklaştık. Bizim emri bil maruf nehyi anil mükerri yapmak için şartımız güçlü olmaktır. Bu konuyu Hazreti Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendilerimiz Allahümme salli ala seyyidina Muhammed şöyle buyurmuştur. Bir kavim içlerinde bazı kişiler günah işler de onlara mani olmaya güçleri yettiği halde engel olmazlarsa Allah onlara tevbeden önce azabı indirir. Görüldüğü gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme salli ala seyyidina Muhammed güç yetme şartını koymuştur. Bu da iyi kimselerin üstünlüğü, devlet başkanlarının adaleti ve hayır ehlinin ona yardımıdır. İyiliği emir ve kötülüğü yasaklama, nefsani gurur, mala ve cana zarar vermek şeklinde olursa böyle bir şey hiç kimseye gerekli değildir. Allah Celle Celaluhu'nun emri de bu yöndedir. Ellerinizle kendinize tehlikeye atmayınız. Kendinizi tehlikeye atmayınız. Başka bir ayette şöyle buyruluyor. Kendinizi öldürmeyiniz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme salli ala seyyidina Muhammed şöyle buyuruyor. Bir mümine kendini zelil etmesi yakışmaz. Denildi ki ya Resulallah, bir mümin kendini nasıl zelil eder? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yenemeyeceği birine sataşması şeklinde yani yenemeyeceği birine sataşır ve yenilir, zelil olur buyurdular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine şöyle buyurdular. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Değiştirmeye gücünün yetmeyeceği kötü bir şey görürseniz Allah Celle Celaluhu onu değiştirinceye kadar sabırlı olunuz. Şimdi burada şöyle bir mesele ortaya çıkıyor. Bir kimseye bir kötülüğü önlemek vacip değildir. Kendisi için tehlikeli bir durum endişesi varsa kötülüğü önlemek yolunu seçmek caiz midir?
Bu bize göre caizdir. O kişi azimli ve sabırlı kişi ise bu en faziletlisidir. Buna kafirlerle savaşı örnek verebiliriz. Allah Celle Celaluhu da Lokman kıssasında şöyle buyurdu. İyiliği aşındır, kötülükten sakındır, başına gelene de sabret. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, Ebu Hureyre'ye, ey Ebu Hureyre, iyiliği emret, kötülükten sakın, başına da gelene sabret buyurdular. Bilhassa bu zalim sultana karşı yapılırsa veya küfür ortaya çıktığı zamanlarda imanı ortaya koymak için olursa, alimler bu konuda ittifak etmişlerdir. Aramızdaki görüş ayrılığı bu iki konu dışındadır. Önlenmesi gereken şeyleri önlemek vaciptir. Önlenecek şeyler üç kısımda ele alınır. Birincisi elle önlenecek şeyler. Bu devlet başkanlarına ve sultanlara mahsustur. İkincisi dille engellenecek olanlar. Elle değil, buna da alimler yapacaktır. Üçüncüsü kalpten yapılması istenmeyen kötülüklerdir. Bunu avam müminler yapar. Bu manada gelen hadisi şerif vardır. Bu hadisi Ebu Said el-Hudri Hazreti Peygamber Allahümme salli ala seyyidina Muhammed'den sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet etmiştir ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme salli ala seyyidina Muhammed şöyle buyurmuştur. Sizden biriniz bir kötülük gördüğünde onu eliyle düzeltsin. Eliyle düzeltemezse diliyle düzeltsin. Buna da gücü yetmezse kalbiyle düzeltmek üzere dua etsin. Bu sonuncusu imanın en zayıf durumudur. Yani iman ehlinin fiillerinin en zayıfıdır. Bazı sahabenin de şöyle dediği rivayet edilmiştir. Sizden biri bir kötülük gördüğünde onu ortadan kaldırmaya gücü yetmezse 3 kere şöyle desin. Allah'ım bu kötülüktür, onu ortadan kaldır. Böyle diyen kimseye emri bil ma'ruf, nehyi anil münker sevabı verilir. Şartlar. İyiliği emredip kötülüğü önleme konusunda 5 şart vardır. Bu şartlar şunlardır.
Emrettiği ve yasakladığı şey konusunda bilgi sahibi olmak gerek. 2. Bunu yaparken niyeti Allah rızasını kazanmak, Allah'ın dinini yüceltmek, Allah'ın kelimesini üstün tutmak, Allah'a itaati ortaya koymak, insanlar duysunlar diye ve nefsani bir düşünceyle yapmamak. Bir kimse sözünün özü doğru ve ihsan sahibi ise Allah onu yaptığı işte yardım eder. Nitekim Allah Teala da şöyle buyurmuşlardır. Şayet siz Allah'a yardım ederseniz o da size yardım eder ve ayaklarınızı sağlamlaştırır. Allah kendisinden hakkıyla korkan ve ihsan sahibi olanlarla beraberdir. İhsan Allah'a ortak koşmaktan ve gösterişten korunur ve güzel, ihlaslı bir şekilde davranırsa bu onun için zafer olur. Ama bunun dışında hareket ederse o zaman sonu hüsran, ziyan, küçülme, zillet ve düşüklük olur. Kötülük öylece kalır. Kötülükler günah ehlinin azgınlığı, insan ve cin şeytanlarının Allah'a karşı gelmesi artar. Allah'a itaat terk edilir, haram işler de devam edip yapılır durur. 3. İyiliği emir, kötülüğü önleme tatlı, yumuşak bir dille yapılmalıdır. Sert ve kaba bir şekilde olmamalıdır. Aksine dostça nasihat yoluyla olmalıdır. Kardeşine şefkat göstermelidir. Çünkü lanetli şeytan aklını çelmiştir. Allah'a karşı gelmeyi ona hoş göstermiştir. Zaten şeytan bu şekilde onun helak olmasını ve cehenneme girmesini ister. Allah Celle Celaluhu bu konuda şöyle buyurur. Şeytan kendisine uyan grubunu cehennem ehli olmaya çağırır. Allah Celle Celaluhu Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme şöyle buyurmaktadır. Allah'ın rahmetiyle sen onlara yumuşak davrandın. Şayet sen onlara kötü kalple sert davransaydın, onlar etrafından dağılıp giderlerdi. Allah Teala Hazreti Musa'yı ve kardeşi Hazreti Harun'u Firavun'a gönderince onlara şöyle buyurdu. Ona yumuşak konuşan belki düşünür ve Allah'tan korkar. Şimdi nazik konuşmak çok değerli. Ona yumuşak konuşun, belki düşünür ve Allah'tan korkar.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, Usame kendisinde şöyle buyurdu. Kendisinde şu üç özellik olmayan bir kimse iyiliği emir, kötülüğü yasaklama işini yapamaz. Emrettiği ve yasakladığı şey hakkında bilgi sahibi olmak, emrettiği ve yasakladığı konuda yumuşak davranmak, emrettiği ve yasakladığı kimse için şefkatli davranmak. 4. Sabırlı, yumuşak, tahammüllü, tevazulu, arzuları yok edici, kalbi güçlü, yumuşak yüzlü, hastaları tedavi eden mahir doktor, mecnunları tedavi eden bir filozoftur. Allah onlara sabır verip dinde yol gösterici ve müminlerin önderi kılmıştır. Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmaktadır. Sabrettikleri sürece onları emrimize çağıran rehberler olarak kıldık. Allah Celle Celaluhu Lokman aleyhisselam kıssasında şöyle buyurmaktadır. İyiliği emret, kötülükten vazgeçir. Bu yolda sana isabet edene sabret. Zira bu azim isteyen şeylerdir. Azim isteyen şeylerdir. 5. Emrettiği şeyi yapan, yasakladığından da kaçınan biri olmalıdır. Kötülükten yana temiz olmalı, kötü işlere karışmayan biri olmalıdır. Yoksa yasak koydukları kişiler kendisine sataşırlar. Allah katında da yenilen ve kusurlu bir kişi durumuna düşer. Bu konudaki ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmaktadır. İnsanlara iyiliği emrediyor, kendinizi unutuyorsunuz öyle mi? Halbuki kitaptakileri de okuyunuz. Hiç mi aklınız ermiyor? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de Enes bin Malik yolu ile gelen hadis-i şerifte şöyle buyurmaktadır. Miraca çıktığım gece bir takım insanlar gördüm. Dudakları makaslarla kırpılıyordu. Ey Cebrail, bunlar kimdir diye sordum. Cebrail de onlar senin ümmetinden katiplerdir. Halka iyiliği emredip kötülüğü yasaklayanlar ama kendilerini unutuyorlardı. Halbuki kitaptakileri de okumuşlardır. Şair şöyle demiştir. Kendin kötülüğü yapıp da başkasını sakındırmak bu utanılacak ve çok ayıp bir iştir.
Katade radıyallahu anh şöyle demiştir. Bize anlatıldığına göre Tevrat'ta şöyle yazılmış. Ademoğlu beni anıyor ama kendisini unutuyor. Halkı bana çağırıyor ama kendisini kaçırıyor. Bütün bu yaptıklarınız boşunadır, batıldır. Allah Celle Celaluhu böyle buyurmakla iyiliği emredip kötülüğü yasaklayıp kendini terk edenleri kastetmektedir. En doğrusunu elbette Allah bilir. Öğüdü tenha yerlerde vermek lazımdır. İyiliği yaptırma, kötülüğü engellemek için öğüdü uygun ve tenha yerde vermek de uygundur. Bu verilen öğüdün kabul edilmesi ve yanlışın terk edilmesi için daha uygun ve daha yararlıdır. Ebu Derda radıyallahu anh şöyle demiştir. Bir kimse kardeşine açıktan öğüdü verirse onu küçük düşürmüş ve ayıplamış olur. Kim de gizli öğüt verirse onu ağırlamış olur. Verilen öğüt fayda vermezse o zaman açıktan söylenebilir. Bunun için hayır sahiplerinden yardım istenebilir. Bu da fayda etmezse devlet büyüklerine, sultanlara başvurulur. Önceki yayınlarımda da su içmenizi tavsiye ediyordum. Bir sağlık çalışanı olarak yine sevgili dostlar, sizlerin su içmenizi tavsiye ediyorum. Su içmek çok önemlidir. Çok gereklidir, çok değerlidir. Eğer böbrek rahatsızlığınız yoksa ve diyalize girmiyorsanız bol bol su içiniz. Eğer diyalize giriyorsanız bu konuda da doktorunuzdan tavsiye alabilirsiniz. Kesinlikle size uygun bir oranda su içmenizi tavsiye edecektir. Bunu da dipnot olarak sizlere iletmek isterim sevgili kardeşlerim. Yayınımı beğenmenizi ve ücretsiz abone olmanızı önemli rica ediyorum. Çünkü çok güzel, muhteşem yayınlarımız olacak sevgili kardeşlerim. Teşekkürler her şey için. Devam ediyorum.
Uygun olan hiçbir zaman kötülüğe engel olma işini bırakmamak ve daima yapmaktır. Çünkü Allah Teala bunu terk eden ve gaflette olan topluluğu yermiş ve şöyle buyurmuştur. Onlar yaptıkları kötülükten birbirlerini vazgeçirmezlerdi ve hiçbir sakınca yokmuş gibi yapmaya devam ederlerdi. Hiç değilse bilgileri, akıllı erenleri onları kötü sözden ve haram yemekten alıkoysaydı. Yaptıkları ne kadar kötüdür. Bunun daha açık manası şudur. Ne olurdu onların alimleri, fakihleri, abidleri onları kötü söz söylemekten, haram yemekten ve günah işlemekten alıkoysaydı. Sevgili kardeşlerim, yayınlarımız devam edecek. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.